Yıllardır e, dört duvar arasında olmuş, tek kanal televizyon izlemiş, bir kitapların dışında insanlarla ilişki kuramamış, normal hayatı sürdürememiş bir insandan e, söz ediyoruz. Ve bu insana e, netice itibariyle e, öylesine büyük bir misyon yüklenmiş durumda ki bu insan yoksa Kürt siyasal hareket yokmuş gibi bir algı var. E, en azından Kürt seküler siyasal hareketi. Ve öyle bir şey ki hep de toplumun sırtında şöyle bir tehdit var. Bakın eğer bu barışı bozarsanız dağdakiler gelir sizin kafanıza sıkar. Şimdi e, Batı'da ben baktığım zaman herkes şunu söylüyor. Bizim şehitlerimiz var. Bizim evlatlarımız var. Bizim çaresiz kaldığımız noktalar var. Bu çocuklar ne olacak? Barış barış dediniz. Bir Allah'ın kulu da bizim tarafımızdan baksa diyorlar. Mesela e, Öcalan bu kadar değerli, muteber, önemli. Peki o çocuklar, ölen evlatlar ne olacak?
Sayın Öcalan, şimdi yani bunu söyleyenler aynı zamanda yani şunu da görmeden konuşuyorlar. Sayın Öcalan yargılama aşamasında çıktı. Bu ülkede yaşamını yitirmiş herkes için özür diliyorum dedi. Bu çok büyük bir erdemdir. Bunu söyleyebilen bir lider var. Yani Sayın Öcalan her defasında söylüyor. Ben çözümü sadece Kürtler için istemiyorum. Bütün insanlar için istiyorum diyor. Yani yani çözümden kastettiğimiz şey ne? Yani ha tam da tam da mesela ha çözümden kastettiğimiz şey tam da bu.
Ne? Ne? Bir de onu konuşalım. Nedir?
Ee, ne Türklerin, ne Kürtlerin, ne bu toprakta yaşayan herhangi bir etnik ya da dini grubun e, çocukları ölmesin. Barıştan kastettiğimiz şey bu.
Tamam, ne yapacağız bunun için?
Yani bu sadece barış sadece Kürt çocuklar ölmesin diye yapılmıyor.
Ölmesin.
Askerler de ölmesin diye yapılıyor. Polis de ölmesin diye yapılıyor. Şimdi barış olunca sadece Kürtleri koruyan bir şey değil ki. Barış hepimizi koruyan bir şey.